Paspas ve bahçe keşfi. Zehra ve Paspas pencereden dışarı bakıyorlardı. Zehra, "Paspas," dedi fısıldayarak. "Sence de bahçemiz çok sıradan değil mi?" Paspas kuyruğunu salladı. Onun için bahçe, keşfedilecek dev bir ormandı. Zehra gülümsedi. "Gerçek bir macera başlatmalıyız. Bahçenin en derinlerine, kimsenin gitmediği yerlere bir keşif gezisi." Zehra hemen odasında ne varsa toplamaya başladı. Paspas şaşkınlıkla Zehra'nın çalışmalarını izledi. Zehra büyük bir karton kutuyu ters çevirdi, ona Maceraperest adını verdi. İşte bu, onların yeni denizaltısıydı. Denizaltı hazırdı. Zehra ve Paspas kutunun içine tırmandılar. Zehra el fenerini açtı. "Kontrol kulesi, bahçeye iniş için hazırız," diye anons etti. Sesi yankılanıyordu. İlk engel, ot denizi. Paspas patisiyle kutuyu ittirip yardım etti. Uzun yeşil çimler denizaltının camlarına çarpıyordu. Sonra dev bir canavar gördüler. Bu devrilmiş, paslanmış bir sulama kabıydı. "Hemen rotayı değiştir Paspas," diye bağırdı Zehra. Rotayı değiştirirlerken denizaltının hemen yanından yavaşça, küçük, sümüksü bir şey geçti. Bir salyangoz. Zehra fısıldadı. Kıpırdayan kaya. Dokunma, çok gizemli olabilir. Keşifleri onları bahçenin en ücra köşesine, büyük böğürtlen çalığının yanına getirdi. Orada toprağın üstünde parlak, kırmızı bir nesne parlıyordu. İşte sonunda hazineyi bulmuşlardı. Zehra uğur böceğini nazikçe çimenlerin arasına bıraktı. "Eve dönme zamanı Kaptan Paspas. Ama yarın kesinlikle Everest Dağı'na, yani kum havuzuna tırmanacağız." Paspas mırlayarak onayladı.